101. Yıl dönümünü kutlamak üzere 19 Mayıs 1919 Gençlik ve Spor Bayramı haftasına hoş geldiniz. Çelenk sunumu akabinde.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı haftası etkinliklerimizin başladığı ilk gün. Her zaman bütün bu alanları gençlerimizle, vatandaşlarımızla coşkulu bir şekilde doldurarak kutladığımız 19 Mayıs'ı Covid-19 salgını nedeniyle bu sene sadece çelenk sunma töreniyle başlattık. Ama biliyorsunuz bu sene bu içerisinde 19 Mayıs ile alakalı pek çok sosyal medya üzerinden faaliyetlerimiz bulunacak. Bu faaliyetler arasında eğer sayfamızı, bakanlığımızın açmış olduğu sayfayı takip ederseniz bakanımız da bu konuya çok önem veriyor. Evde kal, hareketsiz kalma diye bir kampanya başlattık. Bu kampanya vesilesiyle aslında beğenilenlere çeşitli kupa, madalya gibi ödüller verilecek. Biz bir